Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sözcükte yapı konusunun dördüncü videosu ile karşınızdayız. Bu video içerisinde sadece ve sadece arkadaşlar yapım ekleri, yapım eki nedir, ne işe yarar, nerede kullanılır, nerede kullanılmaz, hangi koşullarda oluşur, birçok başlığı inceleyeceğiz arkadaşlar. İlk yapım eki nedir? Hocam yapım eki nedir sorusunun cevabı şudur. Sözcüğün anlamında, bakın dikkat edin, anlamı bizim için önemli. Anlamında, türünde ve yapısında, burası da önemli, yapısında değişiklik yapan eklerdir. Şimdi değişiklik yapan ek dediğimizde hocam hepsi, bütün ekler bunların hepsinde değişiklik yapmak zorunda mı? Yapısında kesinlikle yapacaktır bir kere arkadaşlar. O kaçınılmaz. Ama türünde değişiklik yapmayabilir. Kaç başlığımız olacak bizim yapım ekleri konusunda? Bir, isimden isim. İsimden isim yapım eki diyeceğiz. İki, isimden fiil yapım eki diyeceğiz. Üç, fiilden isim olacak. Dört ise fiilden fiil yapım eki olarak karşımıza çıkacak. Peki bunların hangisi nerede değişiklik yapar veya yapmaz? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere isimden fiil diyor. Dolayısıyla birinci başlığım burada ve fiilden isim dediği için ikinci başlığım burada. Bu iki yapım eki türde değişiklik yaparlar. Çünkü gördüğünüz gibi kelimeyi isimken fiil yapar veya fiilken isme çevirir. O zaman tür değişikliği yaparlar. Hocam anlam olmaz mı? E tabii ki anlamda da olur. Neden olmasın? Anlam değişikliği de yaparlar. Peki hocam isimden isim yapım eki. O zaman tür değişikliği yapmıyor. Dikkat edin bakın. İsimden isim tür olduğu gibi devam ediyor. Peki bu neyi değiştirir? E bu yapısını değiştirir. E bu anlamını değiştirir. O zaman nedir? Bir yapım eki olarak karşımıza çıkar. Fiilden fiil de aynısı mı? Evet, fiilden fiil de aynısı. Çünkü türünü değiştirmez. Kelimem fiilken fiil olarak devam eder. Neden özellikle bunu söylüyorum? Bazı sorularda aşağıdaki alt çizili kelimelerden hangisini yapım eki türünü değiştirmemiştir tarzı sorularla karşılaşabiliriz. Arkadaşlar tür değiştirmemişse fiilden fiil veya isimden isme bakarız. Tür değiştirmiş diyorsa isimden fiil veya fiilden isim başlığına bakmamız gerekiyor.
Anlamını özellikle değiştirmiş olması gerekiyor. Yapısını zaten değiştiriyor arkadaşlar. Türemiş diye bir kelime türümüz var. Yapıda göreceğiz. Bir sonraki videoda da onu işleyeceğim arkadaşlar. Türemişliği sağlayan ek bizim için sadece ve sadece yapım eki olarak karşımıza çıkar. Peki bu yapım eki nereye gelir? Şimdi kök veya gövdeye gelir diyoruz ama yapım eki geldikten sonra gövdeyi oluşturacağı için arkadaşlar önce köküm var, bir kelime köküm. Daha sonrasında bunun hemen üzerine yapım eki gelir. Daha sonrasında ise önceden gördüğümüz çekim eki başlıklarından herhangi bir çekim eki gelebilir de gelmeyebilir de. Ama bizim için kural nedir? Bizim için kural budur arkadaşlar. Yani diyoruz ki önce yapım eki gelir, onun üzerine çekim eki gelir. Bu Türkçenin kuralıdır. İstisna var mıdır? İstisna arkadaşım, Türkçe'de her şeyin istisnası vardır. O yüzden istisna da vardır. En son ben bunu size söyleyeceğim. Unutmayın, bu bir kuraldır ama istisnası vardır. Hadi bakalım yapım eklerimiz nelermiş. İsimden isim yapım ekleri. Tek bir isteğim var. Lütfen ezber yapmayın. Ezberlerseniz ekleri karışıklığa sebebiyet verebilirsiniz. Çünkü birbirine benzer ekler farklı görevlerde kullanılabiliyorlar. Sadece ezber yapma, mantığını kavra. Bakın bir ton örnek var burada. Örnekler üzerinden mantığı kavradığımızda olayı halletmiş oluruz. Şimdi isimden isim ne demek? Hocam isme gelecek ve isim yapıp devam edecek. Ekim bak isme gelecek ve isim yapıp devam edecek. E isim olup olmadığını nereden bulurum? Eski taktiği uygula. Makmek alamıyorsa isimde. Bakıyorum hemen odunmak diye bir şey yok. Odunun isim olduğunu biliyorsun değil mi? Dikkat. Odunluk oldu. Odunlukmak yok. O zaman isimden isim yapım eki oldu. Peki anlam değişti mi? Evet değişti. Odun farklı bir şey. Odunluk ne? Odun konulan yer anlamında. E hocam anlamını değiştirdi. Çok güzel. Bulut ve bulutlu. Arkadaşlar bakın bulut dediğimiz şey farklı bir şey. Bulutlu dediğimiz şey havadan bahsediyoruz değil mi? Hava bulutlu. Buluta sahip olan anlamında. Aynı şöyle düşünebilirsiniz. Bakın ee, karakterli. Bak dikkat et. Karakterden karakterli. Karakter sahibi olan demek değil mi? Karakter burada isim kökte. E karakterli, karakter sahibi olan anlamında. Dikkat et, makmek hala almıyorlar. Bu bizim için önemli.
Türk, Türkmen. Şimdi Türk bir ırk adıdır değil mi? Irk adı bak isim kökte. Türkmen ne oldu? O ırka mensup olan anlamında. İsimden isim yapım eki olmuş oldu. Türk yine ırk adı. Türkçe hemen burada sertleşmeyi gör. İsimden isim yapım eki. Peki ne işe yaradı? E hocam anlamını değiştirdi mi? Değiştirdi işte bak dil adı yaptı ya. Yapmadı mı dil adı? E aynı şey şurada da geçerli değil mi? Alman, Almanca. Bak Alman ırkı, Almanca. O zaman dil adı yaptı. Aynı ek. Hiç fark etmiyor. Ev, evsiz. Ev nedir? Dört duvardır değil mi? İsim kökte. Evsiz ne? Evi olmayan anlamında. İsimden isim. Anlamı mı değişmiş? Evet hocam anlamı değişmiş. E ne yapıyor? Kelime türünü değiştirmiyor. Anlam değişiyor mu? Evet anlam değişiyor. Ev. Evcil olmuş. Bak cılcil eki. Dikkat et. Yine isim kökte. Aynı kök. Evcil. Eve ait olan anlamında değil mi? Evcil hayvanlar diyoruz. O zaman burada isimden isim yapım eki oldu. Mantığını kavradın mı? Bakın hep aynı şekilde hareket ediyorum. Hiçbir fark yok. Mavi. Mavimsi. E mavi bir renk. Mavimsi ne? Tam mavi değil de böyle gitti. Anlamını küçülttük bu kez. O zaman isimden isim yapım eki. Mavi. Mavimtırak. E aynısı hocam. Evet aynısı. Anlam olarak aynısı. Hiçbir farkı yok. Ek farklı sadece. O zaman ımtırak yine isimden isim diyebilir miyiz? Deriz. O Adanalılara gelsin. Adanalı arkadaşım vardı. Kebap. İsim kök. Kebapçı ne oldu burada? İsimden isim yapım eki oldu mu? Evet oldu. Çünkü kebap bir yiyecek. Kebapçı ne? Onu satan kişi anlamında. E sen zaten bunu hep şöyle duymadın mı? Simitten simitçi olarak duymadın mı? Tabii ki duydun. E ne oluyor? Sertleşme oluyor. Ali Gil. E şimdi bakıyorum. Ali isim mi? Evet isim. Özel isim. E, ilgilendirir mi beni? Hayır ilgilendirmez. Ali Gil. Ali ve ailesi oldu. Bak anlam nasıl değişti? Ali bir kişiydi. Ali Gil dedik. E, kalabalıklaştı. O zaman isimden isim yapım eki oldu. Bak Ali mek yok. Gilmek diye bir şey yok zaten. Vatan, daş deş. Arkadaşlar daş deş aynılık anlamı sağlar, tamam mı? Aynı. Bak meslektaş diyorsun. Vatandaş diyorsun. Veya yoldan yoldaş diyorsun. Bak daş deş. Bu eklerin anlamları aslında hep aynıdır. Hangi kelimeye getirsen getir aynı anlam verir. Bak şurada dedik ya C C, şurada dedik ya C C. İki, ikinci. E iki bir isim. Kabul. İki mek diye bir şey yok. İsim kökte. İkinci ne oldu? E sırayı bildirdi. İki sıra mıydı? Hayır değildi. Ama burada inci neyi bildirdi? Sırayı bildirdi. Anlam değişti mi? Evet anlam değişti. İsimden isim yapım eki mi? Evet hocam isimden isim yapım eki. Bak yaş. İsim kök değil mi? Bildiğimiz insan yaşı ya. Ondan bahsediyoruz. bir, iki, üç artık her neyse. Yaştan yaşıt. E aynı şey mi? Hayır. Yaşıt demek ne demek? Aynı yaşta olma durumu demek. O zaman anlam değişti mi? Evet. İsimden isim yapım eki.
Hemen yapım ekinde yazalım. Kumdan kumsal dedik. Bakın kum isim kökte. Kum ne? Kumsal ne? E kum farklı bir şey. Kumsal dediğimiz o kumun birikmiş olan bölgesi değil mi? Bir yere biriktirirsin kumsal, deniz hemen aklınıza geldi değil mi? İsimden isim yapım eki olmuş oldu. Anladık mı? Mantık hep aynı arkadaşlar. O zaman şöyle diyebiliriz. Bakın hemen şurayı bir çizelim. Bunların tamamı, şurada çizdiklerimin tamamı isim kök. Şurayı da şöyle çizeyim. Bakın isim kökte. Diğerleri ise hemen kırmızıyla çizeyim, belirteyim. Yazdığımız ekler ise hepsi birer arkadaşlar isimden isim yapım eki olarak karşımıza çıkıyor. Bak isimden isim yapım eki olarak karşımıza çıkıyor. O zaman bu kelimelerin hepsi bakın bir bütün halinde düşündüğümüzde, hocam hep aynı renk olmasın, gövde midir? Bu kelimeleri bir bütün böyle düşünüyoruz. Gövde midir? Bakın gövde tabirinde hemen söyleyeyim. Kök artı yapım eki eşittir gövde. Yani bu kelimelerin hepsi şu an için gövde halinde. Kumsal bir gövde, yaşıt bir gövde, mavimsi bir gövde, Türkçe bir gövde. Kök artı yapım eki. Bir adet arkadaşlar. Bir tane aldığında gövdeyi sağlar. İsimden fiil yapım eki. Hemen bakalım. Bu sefer ne olacak? Aa, türünü değiştirecek bak. İsme geldi, fiil yaptı. Hemen bakıyorum. Baş, ön kısım, baş, insan başı olarak da düşünebilirsin. Oradan geliyor zaten. Baş, önde olma. Başlamak. Bak başmak diye bir şey yoktu ama başlamak var. O zaman ne yaptı bu vatandaş bizim için? Anlamını değiştirdi. Aynı zamanda türünü değiştirdi. Ne yaptı? İsimden fiil yaptı. Az, azalmak isimden fiil oldu. Sivri, sivrilmek isimden fiil oldu. Kan, normal kandan bahsediyoruz arkadaşlar. Ama kanamak bir eylem, isimden fiil oldu. Fış, biliyorsunuz yansıma kök olarak değerlendirebilirsiniz. Fışkırmak isimden fiil oldu. Ev, az önce evcil falan diyorduk ya. Evden evlenmek isimden fiil oldu. Dert, dert farklı bir şey. Dertleşmek e, bir eylem karşılıklı yapılıyor değil mi? O bana derdini anlatıyor, ben ona. Sarı renk de sararmak. Bak bir eyleme dönüştü. İsimden fiil oldu. Ve anlam değişiyor arkadaşlar. Dikkat edin. Sarı farklı bir şey. Sararmak farklı bir şey. Sararmak sarıya yaklaşma durumu.
Garip. E, garip. Garipsemek. Aa, garip isimdi. Garipsemek ne oldu? Hocam eylem oldu. Çünkü ben birini garipsiyorum. Bir iş gerçekleştiriyorum orada. Az. E, isim kök. Azımsamak. Aa, azdan azımsamak. Çok iyi. Hocam isimden fiil yapım eki oldu. Çünkü az isimdi. Azımsamak ne oldu? Fiil oldu. Peki az farklı bir şey. Azımsamak bir eylem mi? Evet eylem. Anlam da değişiyor. Yön. Bana bir yön, yöntem söyle diyorsun ya. Yön. İsim kökte. Yönden yönetmek. E, isimden fiil yapım eki oldu. Hemen o zaman hemen çiziyoruz. Bakın hepsi birer isim kök halindeydi. Şöyle isim kök, isim kök diyelim. Aldıkları ekler arkadaşlar. Hemen şu ekleri de belirtelim şöyle. İsimden fiil yapım eki oldu. İsimden fiil yapım eki oldu. Ve ne yaptı? İsme geldi. Onun türünü, lütfen dikkat. Türünü, neyini, anlamını. E, tür değişiyorsa anlam zaten değişir hocam. Evet zaten değişir. Boş ver, o kısım bizi ilgilendirmez. Değiştirmiş oldu. Dikkat edin, ek ezberlemeyin. Mantığını kavrayın sadece. Bu ekleri sen ezberleyemezsin. on beş tane önceki sayfada vardı. on tane, on beş tane burada var. yirmi tane ilerideki sayfada var. Hangi birini ezberleyeceksin? Ezberleyebilir misin? Sadece mantığını kavraman gerekiyor bu olayın. Fiilden isim. Hemen baktım. Fiilden isim diyorsa hop kesin ne var? Hocam yine bir tür değişikliği var değil mi? Anlam zaten değişiyor mu? Değişiyor. E, yapı zaten değişiyor. Basitken türemiş oluyor bak, basitken türemiş hale getiriyoruz. Hadi bakalım bunlara. Nelermiş isimden, fiilden isim yapım ekleri. Şimdi kalemi bir seçeyim. Bölmek. Bak bölmek fiil. Bölmekten bölüm. Yani dizi film falan izliyorsun sen. Birinci bölüm, ikinci bölüm tabirine alışkınsın. E bölmekten bölüm. Bölünmüş hale değil mi? Ne yaptı? Fiilden isim yaptı. Vermekten vergi. E, vergi verdiğimiz şeydir arkadaşlar. Değil mi? Vermek fiil köküydü. Vergi ne oldu? Fiilden isim oldu. Kızmak. Evet sinirlendim. Ben ona kızdım dersin. Kızgın. Bak kızmak farklı bir şey. Bir eylem. Kızgın ise bir durum adı arkadaşlar. Fiilden isim oldu. Doğmaktan doğu veya batmaktan batıyı da kabul edersin buraya, tamam mı? Yazmadım ama hemen söyleyeyim. Batmaktan batı, doğmaktan doğu aynı şey. Hiçbir şey fark etmiyor. Fiilden isim. Nereden doğuyor güneş? Doğudan doğuyor. Doğmaktan doğu.
Satmaktan satıcı. E satmak fiil, makmek alabiliyor bak. Satıcımak diye bir şey var mı? Bak satıcımak yok. O zaman ne yaptı? İsim yaptı işte. Fiilden isim. Kuru. Bak kurumak. Kurumak. E bak ıslak bir yer kurur demiyor. Elbiseler falan kurur. Oradan aklına geliyor. Kurumaktan kurak oldu arkadaşlar. Şuradakini kaybediyoruz ama olsun. İsimden fiil yapım eki olmuş oldu. Bilmekten bilge. Şimdi bilmek eylem, makmek alabiliyor gördüğünüz üzere. Bilge ne oldu? Bilen kişi anlamında kullanıyoruz değil mi? Çok fazla şey bilen kişi anlamında. Fiilden isim. Kesmekten kesit. Aa, kesmekten kesit. Evet, kesitmek diye bir şey yok. Fiilden isim oldu. Süpürmekten süprüntü. Belki anlamını bilmeyebilirsiniz arkadaşlar bunların. Bir yeri süpürdüğümüzde orada pislik birikir ya arkadaşlar. Ona süprüntü adını veriliyor. Süpürmekten süprüntü. O zaman fiilden isim oldu. Süpürmek diyor çünkü. Çalışmaktan çalışkan. Ekim aslında gangendir arkadaşlar. Orada ufacık bir sertleşmeye maruz kalır. Çalışkan halini alır. O zaman fiilden isim oldu. E, giymekten giyim. Ah, aynısı. Gördün mü? Bölmekten bölüm, giymekten giyim. Ne yaptı? Fiilden isim yaptı. Şimdi anlaştık mı? Fiilden isim yapan ekler konusunda. Peki. Kocaman bir artı var. Unutma. Tüm fiilimsi ekleri birer fiilden isim yapım ekidir. Lütfen buna dikkat edin arkadaşlar. Bakın tüm fiilimsi ekleri. Neden? Hemen şurayı açalım. Hangi fiilimsi eklerim var? İsim fiil var değil mi? Sonrasında sıfat fiil var. Sonrasında ne fiil var? Zarf fiil var. Şimdi değerli arkadaşım sen bu ikisini toplayabilirsin. Şöyle topluyorsun bak. Zarf fiili. Hemen toplamasını yapalım. Kök artı yapım eki. Şimdiye kadar gördüğümüz kısım değil mi? Peki fiil kök olabilir mi? Fiil kök olabilir değil mi? Evet. Artı bir tane sıfat fiil eki olsun. Sıfat fiil eki getirelim. Hemen örneğimizi verelim mi? Bak. Gülmekten gülen adam dedim. An en ne eki? Sıfat fiil eki. Gülmek ne kökümdü? Kalemi değiştireyim de rahat görün. Gülmek ne köküm? Fiil köküm. Gülenmek diye bir şey var mı? Hayır, yok. Fiilden isim yapım eki oldu. Ha, başlığımız neydi? Fiilden isim yapım ekiydi. Bunun gibi isim fiilde, sıfat fiilde, zarf fiilde tamamı bizim için arkadaşlar bir fiilden isim yapım ekidir. Çünkü bu vatandaşlar fiil köke gelirler. Bakın dikkat edin, fiil kökü veya fiil gövdesine fark etmez. Ben buraya kök yazdım, illa kök olacak hali yok. Fiile gelirler diyelim.
Biz kök ifadesini kaldıralım hatta. Fiile gelirler ve onu ne yaparlar? İsimleştirirler arkadaşlar. Bu kadar. Çünkü sıfatım da isim soylu kelimem, zarfım da isim soylu kelimem, ismim zaten isim. Anlaştık mı? Unutma lütfen. Fiilimsi eklerini hepsi birer yapım ekidir. Fiilimsi ekleri eşittir. Kırmızının üzerine tabii ki yazmaz. Eşittir yapım eki. Lütfen bunu unutma. Fiilden fiil yapım eki. Hadi bakalım son yapım ekimize. Şimdi fiilden fiil yapım eki bana ne anlatıyor? Fiile gelecek, fiil olarak devam edecek. O zaman türde bir değişiklik yapmadı. Evet, yapmadı. O zaman anlamda mı yaptı? Evet. O zaman yapısında mı yaptı? Evet. Bakıyorum. Ağlamak fiil kök müydü? Ağlatmak fiilden fiil oldu. Kopmak fiil kök müydü? Koparmak fiilden fiil oldu. Dikkat et. Ağlamak dediğin zaman bir eylem. Ama ağlatmak dediğin zaman sen başkasını ağlatıyorsun bak. Onu ağlattı diyorsun ya. Onu ağladı diyor musun sen? Bak onu ağladı diyor musun? Hayır. Onu ağlattı diyorsun. Bak başkası yapıyor ağlamayı. Kopmak bir eylem. Koparmak senin yaptığın anlamında. Daldan kopardı. Solmak, soldurmak. Dikkat et. Solmak, soldurmak. Fiil kök, fiilden fiil yapım eki. Yazmak, yazılmak. Dikkat edin. Birinde kendisi yapıyor, birinde bir başkası yapıyor ya. Bu kadar yani. Anmak, anımsamak. Bak anmak, anımsamak. Az önce neden ezber yapmayayım dediğimi gördünüz mü arkadaşlar? Bakın şuna dikkat edin ya. Bak hemen dönüyorum. Bir tane ek göstereyim. Aynı ek değil mi? M S I. Bakıyorum, dönüyorum. Bak M S I. Arkadaşlar ekler birbirine çok benzerler, tamam mı? M S gördün diye hemen bu ek bu ektir deme. Ezber yapma. Tamam mı? Anmak, anımsamak. Kazmak, kazımak. Dikkat et. Lütfen dikkat et bu kelimeye. Şöyle derse farklı olur bakın. Kazısı bitmedi diyelim. Bir de e, burayı kazıyor diyelim.
Bakın bu ikisinde olay tamamen değişiyor. Eğer şu kelimeyi ek kök ayrımı yapacak olursak kazmaktan kazı, kazısı, kazmak fiil kök, kazı fiilden isim, yapım eki, kazısı iyilik eki olur. Ama bu kelimeyi ayıracak olursak, yani şuradakini ayıracak olursak, kazmak, kazı, kazıyor, kazıyordu. Kazmak fiil kök, kazımak fiilden fiil yapım eki, yor, şimdiki zaman eki, burada da ek eylemi var. Bak bu ek ne oldu? Fiilden fiil oldu. Bu ek ne oldu? Fiilden isim oldu. İşte demeye çalıştığım şey bu. Ezber yapma diyorum ben sana o yüzden. Anlaştık mı? Lütfen dikkat et bu duruma diyorum. Taramak, taranmak. Arkadaşlar fiilden fiil yapım ekleri bizim için nedir biliyor musunuz? Çatı eklerim var ya. Çatı ekleri birer fiilden fiil yapım ekidir. Lütfen ama lütfen bunu unutma. Anlaştık mı? Bence anlaştık. Ee, tek bir şey daha söyleyeyim. Hemen bitiriyorum arkadaşlar. Şöyle biraz sileceğim. Hemen siliyorum. Tertemiz olsun. Temizlendi. Devam ediyorum şimdi. Çok ufacık bir kavram söyleyeceğim arkadaşlar. Bir. Gövde kavramı. Arkadaşlar kök artı yapım eki. Bir tane yapım eki aldığında gövdeyi oluşturur. Bu kelime bizim için türemiştir. Tamam, türemiş bir kelimedir. Peki soru kalıbında sana şöyle derse, gövdeden türemiş. Bak dikkat et. Ee, sözcüğün yapısını da açıklayacağım. Yani bir diğer videoda basit, birleşik ve türemiş kavramlarına gireceğim. Ama burada ifade etmek istedim yapım ekinden hemen sonra. Gövdeden türemiş derse şunu ifade ediyordur. Kök artı yapım eki artı yapım eki. Yani en az iki tane yapım eki almış olması gerekir. Neden? Şimdi şurası bizim için neydi? Burası gövdeydi. Gövdeden türemişliği buradaki yapım eki sağlar. O zaman en az iki yapım eki almış olması gerekir. Gövdeden türemiş diyebilmemiz için. Son bir kendine bir not. Benim sizin için bugünkü notum başarabilirsin.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.